Haftalık burç yorumlarımız on beş Haziran yirmi bir Haziran ve siz sevgili yükselen burç, kendi burcu ve ay burcu olan siz sevgili oğlaklar. Bugün bu hafta güneş tutulmasını konuşacağız. Evet, diğer burç, burç gezegen hareketlerimiz önemli ama daha haftaya damgasını güneş tutulması vuruyor. İlginç bir tutulma. Biliyorsunuz Oğlak ve Yengeç burcundaki tutulmaların akslarını yirmi altı Aralık iki bin on dokuz senesinde ve on Ocak'ta yaşamıştık. Ve hızlandırılmış bir dönem başladı ve bu iki bin yirmi senesi gerçekten bu seneye Oğlaklar ve Yengeçler damgayı vurdular. Yani bu dört tutulma ağır bir tutulmaydı. beş Temmuz'daki Oğlak Burcu'ndaki ay tutulması ile birlikte olayı kapatacağız sevgili arkadaşlar. Ama sevgili Oğlaklar gerçekten çok yoğun tempolardan geçtiniz. Çok ağırlaştırılmış şartlar yaşadınız. Hatta zaman zaman Oğlaklar gerçekten yani yaşamlarının son noktalarına gelecek kadar da acılar yaşadılar. Çok diplere daldılar. iki bin sekiz senesinden beri Plüton onları esir almış durumda. Bu esaret onları bayağı bir yordu, üzdü. E, ama Plüton biliyorsunuz hangi burca girerse uzun yıllar kalır o burçta. Ortalama on dört ile on altı yıl, hatta on sekiz yıl kaldığı yıllar, dönemler de vardır. E, bu dönemler içinde tamamen o burcu yıkar ve baştan yaratır, inşa eder. Artılarıyla eksileriyle büyük sınavlardan geçer o burç. Oğlaklar ve özellikle karşıt aks burçları yengeçler de bundan etkilenmişlerdi. Evet sevgili oğlaklar, çok ağır yaralısınız, yaralarınızı sardınız, pansumanlarınızı yaptınız. Artık ödüllenmeye hazır vaziyettesiniz. beş Temmuz'dan sonraki yavaş yavaş Temmuz'u da aşalım. Kova burcuna geçerken Jüpiter ve Satürn artık rahat bir nefes almanın zamanı gelmiş olacak. Evet, bunlar güzel şeyler, önemli şeyler. Fakat sevgili oğlakların sistem dışı yaşadığı bir tutulma gerçekleşecek yedinci evlerinde. Yani artık inisiyatif dışlarına taşan, biliyorsunuz arkadaşlar, tutulmalar hiçbir zaman bizim istediğimiz gelişimde olmazlar, istediğimiz gibi değillerdir. Yani bizim himayemizde değillerdir. Tutulma evrenin bize yukarıdan gönderdiği, balıklama attığı bir pakettir ve bu paketin içinden bize sürpriz şeyler çıkar. Şimdiye kadar ne yaşadık, ne yaşamadık? Şimdiye kadar hangi konulardan ders aldık, alamadık? Hangi bilgilerimiz eksikti ya da hangi bilgiler yarım bıraktık ve tamamlamadan hayatı böyle es geçerek yaşadık? İşte şapkamızı çıkaracağız ve bunlara bir bakacağız ki oğlaklar, çoğu oğlak, yüzde doksan dokuz oğlaklar büyük sınavlardan geçerek artık rahatlama dönemlerine girmiş durumdalar. Şimdi bu güneş tutulması onların yedinci evlerinde oluyor. yedinci ev biraz açık düşmanlar. Evet sevgili oğlaklar, artık net olarak size tavır alanları, sizinle uğraşanları, sizin hayatınızda atmanız gereken, silmeniz gereken kişiler takır takır karşınıza dökülecek.
Bunlardan e, tabii ki e, hiçbir zaman inisiyatifinizi kullanmayacaksınız. Sadece evren size şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız diye emrediyor. Onları yapmak zorunda kalacaksınız ama tüm bunları yaparken e, zaman zaman tabii ki içinizde bir takım acı kıvrımları, böyle kabuklarınızın kanaması, zaman zaman duygusallaşmanız, vedaların zorlaşması, içinizdeki soruların cevaplarını bulmaya çalışırken birazcık böyle sancılanmanız söz konusu. Ama, ama bunlar küçük sancılar, sizi çok zedelemeyecek sancılar. Çünkü siz çok daha büyüklerini yaşadınız ama bu yıl gerçekten zorlu bir süreçten geçiyor bütün geze burçlar. Siz de zaten çok ağır yaralıydınız iki bin sekiz senesinden beri. E, Jüpiter retrosu sizde, şu ara Plüton retrosu, algılarınız çok açık, çok fazla geniş spektrumlu bilgilere açıksınız. Her şeyi çok çabuk algılıyorsunuz. Artık vizyonunuz çok daha derinleşti. Her şeyi görüyor ve hissediyorsunuz ve bu tutulma sayesinde enerjiniz çok daha güçlü olacak ve ilişkilerinizi gerçek anlamda geniş spektrumlu bir şekilde bakarak sonuç alacaksınız. Yani geliştiniz, büyüdünüz, büyümeye devam ediyorsunuz. Sonuçlarını toplamaya başlayın bakalım diyoruz ve sevgili oğlaklarımıza da güne güzel, mutlu güneş tutulmaları diliyoruz. Sevgiler.